Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve görmüş olduğunuz gibi Kupa Ligi şu anda sona erdi. Bakalım kaç yıldız puanı gelecek, ben de çok merak ediyorum. Hatırlarsanız geçen sezon otuz iki bin kupaya kadar yükselmiştim ve otuz iki bin kupanın ödülünü aldıktan sonra sizlerden bir like istemiştim. on bin like gelirse diğer sezonlarda çekeceğim demiştim. Yani çok fazla çektiğim için aslında çekmek istemiyordum. Ama siz yine istediniz abi. O like'ı attınız, ben şu an hatırlamıyorum tam olarak ama ekrana veririm. Görmüş olduğunuz gibi sekiz bin dört yüz altmış yıldız puanı, e, kazanmış oldum. Şöyle tek tek de göstermiş olayım. Hatırlarsanız bir de, e, Surge'ü bin kupaya yükseltmiştim. Surge de şu anda üç yüz yirmi getirdi ve üç yüz kupaya, üç yüz diyorum, dokuz yüz kupaya düşmüş oldu ve on bin yıldız puanına tekrardan ulaştım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? YouTube Türkiye'de bir ilk olabilir, emin değilim. E, olmayabilir. Şimdi çok şey yapmak istemiyorum. E, bilmiyorum çünkü. Şöyle şu jeton katlayıcıyı bir alalım öncelikle. Buradan beyaz Mecha Bo'yu alıyorum. Buradan beyaz Mecha Bo'yu aldıktan sonra bitti abi. Hiçbir skin kalmadı. Yıldız puanıyla alınabilecek tüm skinleri böylelikle bitirdim. Yani başka bir şey yok. Zaten iki tane olması gerekiyordu. İki tane yok. Gördüğünüz gibi sadece beyaz Mecha Bo vardı. Böylelikle tüm skinleri almış oldum. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz böyle sürekli bir dört beş günde bir video atıyordum. Dün bir komik montaj videosu yayınlayıp tekrardan geri dönmüş oldum. Sürekli video atmadığım için kendime şöyle bir challenge koymak istiyorum. Bugün ayın yirmi sekizi ve eğer ben diğer ayın yirmi sekizine kadar otuz tane video atmazsam, hatta otuz demeyeyim ya, otuz beş diyorum abi, otuz beş tane video atmazsam yorumlarda sizlerden ceza yazmanızı bekliyorum. O cezayı yapacağım. Yani şu an yirmi sekiz Temmuz Salı, diğer ayın yani Ağustos ayının yirmi sekizine kadar otuz beş tane video yüklemezsem bu videonun altındaki cezalardan bir tanesini yapacağım. Kendime de böyle bir hedef koyuyorum. Bakalım şöyle Brawl Pass'e de bir, e, toplanacak bir şey var mı? Büyük ihtimalle yok ama aynen kutular vesaire var, e, şeyler var. Bunları zaten toplamaya gerek yok biliyorsunuz. Evet abi bakalım sezonun ilk eline girdik. Ne geldi? Leon geldi. Leon iyi abi. Tamam, bu map'te Leon gider. Ve bu arada bu seriden daha fazla gelmesini istiyorsanız, yani diğer sezonda gelmesini istiyorsanız, her sezon sonu böyle gelmesini istiyorsanız bir like'ınızı atarsanız süper olur. Bakalım. üç tane yükle başladık. Sağ mı oynuyorsun? Geldim geldim, arkandayım. Saldı. Saldı adam. Gel gel ama buradan çıkabilir adam ya. Ben buraya gidemem ki şu an. Şuradan geldim mi? Yok. Aa dur iyi, klonu saldı. Burada burada aynen. Arkadaşı nerede onun? Ah aha vurdum Surge. Oynamıyor ki bizimki. Oğlum yemedin ki hiç. dört K canım var daha ya.
Dur bakayım. Tamam yedi. Aha. Ben ölmeyeyim abi, ben ölmeyeyim. Lan git oyna artık ona be, gözünü seveyim be. Ne kadar yavaş oynadı adam ya be. Deli etti beni abi, var ya bir an hiç gitmeyecek sandım. Beni bir can aktifleşti mi orada ben? Bizim Leon'a bir odaklandım da görmedim ya. İnşallah aktifleş, e, aktifleşmedi ya. Yok yok. Kaçsınız? Kaçsınız siz? Piper Crow. Diğer takım da sol üstte. Belli ki buraya sıkıyorlar. Klon bu. Hop. Yemedi. Aha. Hesaplaşma. Oğlum burada mıymış herkes? Klon. Aha. Öldük abi. dokuz ne lan? Abi ölme işte ya. Öldü bizimki. Benim yapacak bir şeyim yok yani. Benim yapacak bir şeyim yok. Şu an iyi bile ikinci olduk. Vallahi Crow'a gidip ölmesen daha iyi olabilirdi belki ama ben devam etmeyeceğim abi seninle. Şöyle bir başka bir kişiyle girelim. Ne geldi abi? Crow mu? Max değil ya. Nasıl max değil abi bu kupada? Gözünü seveyim. Sezon başında yedi yüzde oynuyoruz. Max değilsin daha ya. Neyse neyse sıkıntı yok. Yine iyidir. Oy dur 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 dur. Çabuk al onu, yeter o bize. Tamam çok güzel. Ama öyle bir geliş yok. Yani öyle bir geliş yok. Haberin olsun da. Şimdi bekle bir. Ben oraya aksesuarı basacağım. Buraya gelemezler. Sıkıntı yok. Öldü o. Çok güzel. Oyna Spike'a. Spike nerede abi? Kes Spike'ı da bitsin takım direkt. Tertemiz. Temiz iş olur. Ama bunlar gelecek. Aynen. Abi. Ya bizim adam alo satma ya. Satma gülüm, gözünü seveyim ya. Gelmesene sen en baştan Penny'e vursana. Niye o kadar Spike oynuyorsun? Spike oynamanın bir mantığı yok orada. Penny'e vursa abi Penny'yi aldık direkt ya. Var, hiç mantık yok oynayışında ya. Gerçekten hiç mantık yok yani. Bunları boş boşuna kastırdık yani. Bir canım da gitti. Bunlar daha sonra bize de oynar. Hadi bakalım bizim Crow'a kaldık artık. Heh, ultili adam geliyor. Tut bakayım tutabiliyorsan. Evet, auto aim'e geçti bu sefer. Öldü yalnız ha. O köşeye girdi öldü. Tamam ben de öldüm. Sıkıntı yok. Topla kanka topla, hadi topla. Ben artık iki yükü alsam ne almasam ne oradan. Bir canını doldur. Canını doldur. Gözünü sevdiğim. Abi çok kötü oyuncu ama ya.
Evet abi, ne verdin yanıma? Piper. Ve çok kötü yerde başladık bu arada. Ortaya da gidemeyiz. Ortaya da gidemeyiz. Hiç dönmeyeceğim. Dönünce şey yapıyorlar bu sefer. Oyunu bırakıp tamamen dönmeye odaklanıyorlar. Klono. Aa değilmiş lan. Sen bir öl. Aa yemedi. Ah be. Ulan bizimki Piper alacak diye ben direkt Crow'a döndüm de vuramadı lan Leon'u. Yemeyeyim ben mi? Tamam, sıkıntı yok. Odun arkası, kereste arkası. Alırız yalnız bak. Çift şeyiz burada. Keskin nişancı. Gel gel gel. Tamam, geri vites geldi abi. Geri vites geldi de bir tane yük alsaydık güzel olabilirdi ya. Yok, alamadık. Şuraya bir aksesuar patlar ya. Buraya kimse girmesin. Bu mekan bizim olsun böyle. Aa Leon. Crow da oradadır büyük ihtimalle. Çok iyi. Crow yukarıda mı lan acaba? Hop. Vallahi orada. Ben bu işi biliyorum dostum. Tamam Klono. Korkmaya gerek yok. Hayatının şokunu yaşadı orada. Oraya vuracağımı düşünüyor muydu acaba? Sanmıyorum vuracağını. Vuracağımı düşündüğünü sanmıyorum daha doğrusu. üç takım kaldı. Hadi bakayım. Bir ikincilik daha mı gelecek yoksa birinciliği alacağız mı? Bizimki bu arada aksesuarını kullandı bak. Kafayı görüyor musunuz? İlk defa denk geldim ben de. Ay dur dur dur. Tamam, sakin oynayalım. Biraz sakin oynayalım. Ya diğerleri şurada. Şurada bir takım var. Aşağıda takım var. Bir de biz varız. Hadi bakayım. Ne zaman bulacağınız onları çok merak. Ha, Tara bastı. Şu an buldular. Hadi oynayın birbirinize. Canınız azalsın, biz de size dalak. Nasıl fikir? Bence mük fikir yani ama siz direkt kestiniz. Siz direkt aynen biraz kesmiş olabilirsiniz. Biz direkt böyle buradan ikinciyiz herhalde. Evet, belliydi zaten bunu yapacağı. Öldük abi. İyi, güzel güzel. Bu elden zaten birincilik gelmesi için yani dediğim gibi birbirlerine girip canlarını azaltıp bizim beleş bir şekilde almamız gerekiyordu. O kadar şanslı değiliz tabii ki. Bir ikincilik daha geldi. Poco ne be kardeşim be. Allah aşkına. Poco'yu niye alırsın ki yani? Poco'yu niye çift hesaplaşmada alırsın? Crow. Ben buradayım lan. Biz buradayız. Aa vurdu bana. Yedin lan. Şeyi varmış bir de. Neyse tamam, işime yaradı şu an bu arada Poco. Can verdi bak, ne güzel can verdi. Dur, yanlış yere sıktım. Yanlış yere sıktım. Ya Crow sen var ya bak, tek başınasın. Artistik yapıyorsun. Öleceksin yani. Arada marada duruyorsun. Şşş, haydır. Haydır Crow. Crow ölürsün ha. Şunu bir alalım. Tamam aldım, sıkıntı yok. Şansımıza A F K geldi adam. Onu basmasan da neyse. Buradasın. Şurada mısın? Ne oldu lan? He, ne oldu? Tamam tamam tamam. Bir şey olmamış abi, Allah Allah, ne var?
O bas geri bas geri bas geri. Aa geldi geri adam. Bu öldü. Aa yemedi. Nasıl yemiyor oğlum ya? Tam ucundan kaçıyor var ya her seferinde şu an. Ama güzel sıkıştılar. Allah var güzel sıkıştılar şimdi. Bunlar burada mıydı ya? Ben bunları karıştırdım la. Aha yedi olduk. Hadi bakayım. Tut şimdi bizi tutabilirsen. Geldim ben. Geldim Dynamike. Ben gelmedim mi peki? Sen şimdi naneyi yemedin mi orada? Abi ben niye vuramıyorum? Niye vuramıyorum? Bak adam geri bile gitmiyor. O kadar şey yaptı ki, özgüvenlendi ki. Tamam bu beni canlıyor abi. Ben biraz rahat oynayacağım ondan dolayı. Bir canım da var hala. Tamam gitti o. Bir gitti. İki gitmedi. Aha ölüyoruz. Bir tane daha mayın var bu arada. Şu an bir tane daha mayın var. Olmaz o. O olmaz. Hayır. Hayır. Gitti el. Valla bu sefer de ben sattım yani. O kadar çok vuramadım ki Poco yapabileceğinin en iyisini yaptı. Yine artı yedi aldık. üç tane artı yedi aldık. Bak bu sefer de o çıktı. Haklı ama. Gerçekten haklı. Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna gelmek istiyorum arkadaşlar. yirmi altı bin sekiz yüz yirmi bir kupaya kadar düştüm. Canlı yayınlarda bu hesabı da kasmaya devam edeceğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.